Selamun aleyküm arkadaşlar, bu haftaki ele alacağımız konu Karak Network ile güvenlik ve yönetimde devrim. Hadi başlayalım. Karak Network, merkezi olmayan yönetim sistemi sayesinde topluluğun karar alma süreçlerine aktif katılımını sağlıyor. Bu sayede, blok zincir deneyiminin daha demokratik ve şeffaf olmasını hedefliyoruz. Kullanıcıların güvenliğini en üst düzeyde tutmak için çok katmanlı güvenlik protokolleri ve ileri seviye şifreleme teknikleri kullanıyoruz. Güvenlik önlemlerimiz sadece teknolojik açıdan değil, aynı zamanda kullanıcı odaklı yaklaşımlarımızla da öne çıkıyor. Karak Network topluluğu, alınacak kararlarda doğrudan söz sahibi oluyor ve bu sayede ekosistemin gelişimine aktif olarak katkıda bulunabiliyor. Katılımcı yönetim modeli, herkesin eşit söz hakkına sahip olduğu bir yapı oluşturuyor. Geleceğin blok zincir teknolojisi ile tanışın ve Karak Network ile güvenli, şeffaf ve katılımcı bir ekosistemin parçası olun. Bu yolculukta bizimle birlikte olun ve merkeziyetsiz finansın, DeFi getirdiği yeniliklerin keyfini çıkarın. İzlediğiniz için teşekkür. Kendinize iyi bakın.